Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi çok güzel bir model yapacağız. Bilmiyorum, her videonun başında çok güzel bir model yapacağız diyoruz ama e, bazı modeller evet gerçekten de benim hoşuma gitmiyor ama gelen üyelerim, gönderen üyelerime e, karşı saygısızlık olmasın diye yapıyorum. Dil alışkanlığı olmuş, her videoda da çok güzel bir <laughs> model yapacağız diyorum. Tabii güzellik görecelidir arkadaşlar ama bir emek oldu kesin. Modelimiz bu. Ben e, aslında keşke krem kullansaymışım şurasında. Daha güzel olurdu gibi geliyor bana. Sarı biraz çok mu patladı bilmiyorum ama böyle to- e, ortasını tomurcuğu gibi olsun diye düşünmüştüm. Modelimiz bu arkadaşlar. Benimkisi model amaçlı bir anlatım. Sizler güzel güzel renkleri kullanarak yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce vereceğim arayı başlayarak işime başlıyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. iki iki çektim. bir iki üç dört zincir çekip bu ara noktadan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki iki çektim. dört adet zincir bu ara noktasından girip kapattım. Araya bir zincir, yandakine girdim. iki iki çektim. dört adet zincir bu ara noktasına girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki iki çekiyorum. dört adet zincir çekip ara noktadan girip kapatıyorum. Bu şekilde vereceğim arayı ayarlıyorum. Bir zincir, başına bir al, yandakine girip iki iki çekiyorum. dört adet zincir bu ara noktasından girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki iki çektim. dört adet zincir bu ara noktasından girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki iki çektim. Ben biraz daha kamera arkası örüp dönüyorum arkadaşlar. İşlem aynı olacak. Biraz daha ara verip dönüyorum. Ben ara noktasına on yedi tane bu işlemi yaptım arkadaşlar. Bu şekilde on yedi kez yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. iki iki çekiyorum. Burada bir zincir çekip örümcek çekiyorum.
Şöyle çok büyük değil, aşırı da küçük olmayacak şekilde. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Şöyle örümceğimin tepesine batıp kapatıp bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde. Tam batamamışım, düzelteyim. Katına batmışım. Gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi bu oluşturduğum yuvayı aldım. Başına iki alıp oluşturduğum yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. beş tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş. altıncı sık iğnemi yuva içerisine kapatıyorum. Tekrar dört adet zincir çekiyorum. Başına iki kez alıyorum. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir bu aradan girip kapattım. beş tane sık iğnesi yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altıncıyı yuva içerisinde kapatıyorum. dört zincir çektim. Başına iki alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. beş tane sık iğnesi yaparak iniyorum. Yuvaya girip altıncı sık iğnemi sabitliyorum arkadaşlar. Bu üç taneyi nasıl yapmış isem üç tane daha yapıyorum. Toplamda bu işlemi altı tane olana kadar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki, dört, altı olana kadar aynı işlemi yaptım. Yuvanın içinde altıncı sık iğnemle sabitledim. Şimdi bir zincir çekip çıkarken çektiğim boyutta örümceğimi çektim. Kaç tane atlamışız burada? iki tane atlamışız. Başına bir alıyorum burada. bir, iki atlayıp üçe giriyorum. iki, iki çekiyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. dört adet zincir çekiyorum. Aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. dört zincir, bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, dört zincir, aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki iki çekiyorum. dört zincir, bu aradan girip kapatıyorum. Yani ben bu ilk arayı on yedi tane yaptım. on yedi tane olana kadar bunu yapıp daha sonra böyle yuvasını hazırlıyoruz arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Sarı rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzü. Tersini çevirdim. Buradan ilk dalın tepesinden ipimi tutturuyorum. Ters kısmından. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip devamındaki dalın tepesinde tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aşağı yuvaya girdim. İpin ucunu alıp bu iki tane dal arasında sabitledim. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bakın. Bu dalın tepesinde sabitledim. Şimdi sekiz adet zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Devamındaki dalın tepesinde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Pardon. altı zincir. Yuvaya girdim. İki dal arasında kapattım. Tekrar altı adet zincir. Bu tepeye batıp kapatıyorum. sekiz adet zincir. Devamındaki tepeye batıp kapattım. Bu şekilde ters kısmından bu işlemi yaptık arkadaşlar. üç zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi düz kısmındayız. Bakın düzünden görünümü böyle. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki oldu trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim araya. Başına bir alıp buradaki yuvama giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alarak ilk trabzanımı yaptım. Burada olduğu gibi buraya da on üç kez trabzan yapacağım. Sonra üç zincir çekip buraya geçip buraya da on üç kez trabzan yapacağım. Evet arkadaşlar, on üç buraya, üç zincirle buraya geçip buraya da on üç kez trabzan, üç zincirle buraya geçip buraya da on üç kez trabzan yaptım. Bir zincir çekip ipimi kestim. Şu anki işlemimizin tamamlanmışı da bu şekilde duruyor. Yazmamın tonundaki rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Buradan ilk trabzanın tepesinden tutturdum. iki adet zincir çektim. Burası düz yüzü. Başına bir aldım. Devamındaki trabzan tepesine girdim. iki iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir bu aradan girdim. Kapattım. Tekrar iki zincir çekip yandaki trabzana sabitledim. iki zincir çektim. Başına bir alıp yandakine girdim. iki iki çektim. dört zincir çekip bu iki trabzan arası girdim. Tekrar iki zincir çekip hemen yandaki trabzanın tepesine batıp kapattım. iki adet zincir çektim. Başına bir alıp yandaki trabzana girdim. iki iki çektim. dört zincir çekip bu araya girip kapattım. Tekrar iki zincir çekip yandaki trabzanda sabitledim. iki zincir, başına bir aldım, yandakine giriyorum. iki iki çekiyorum. dört zincir bu araya girdim, kapattım. iki zincir yandakine girip sabitledim. iki zincir başına bir alıyorum, yandaki trabzana giriyorum. iki iki çektim. dört zincir bu aradan girdim, kapattım. Tekrar iki zincir çekip yandaki trabzanda sabitledim. iki zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. iki iki çektim. dört zincir bu aradan girip kapattım. iki adet zincir burada bakın son trabzan bu tarafın girdim, kapattım. Şimdi bu üç zincirli yere giriyorum. üç tane sık iğnesi yapıyorum. iki ve üç. Buradan ilk trabzanımın da tepesine batıyorum. iki adet zincir çekip başına bir alıp yandakine giriyorum. iki iki çekip dört zincir, bu aradan girdim, kapattım. iki adet zincir, hemen yandaki trabzanda sabitledim. Burada ne yapmış isem orada da aynı işlemi yapacağım. altı tane oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu aradaki üç zincirli yere üç, üç tane sık iğne ile bu tarafa geçeceğiz. Burada nasıl geçmiş isek. Evet arkadaşlar, aynı şekilde gösterdiğim gibi yaptım ve tamamladım. Gördüğünüz gibi modelimiz de bu şekilde ortaya çıktı. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modeli gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.